Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çarpanlar katlar konusuyla ilgili 9. testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. İnşallah toplamda 8 sorumuz var. İlk sorumuz klasik bir soruyla başlıyoruz. Şekildeki dikdörtgen kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgene ayrılıyor. Dikdörtgenin alanları içlerine yazılmıştı. Verilene göre A kaçtır? Şimdi ortak olması lazım. Yani 28 santimetre 21 santimetre kare. O zaman en büyük ortak bölen 7. Zaten tek ortak bölen var. Burası 4, burası 3. Burası 3 ise burası da 3. Şimdi burası 4 ise burası 4. 4 kere 5 20 olduğu için burası da 5. O zaman 3 kere 5 15 santimetre karedir. Yani A ile gösterilen sayımız 15'tir. Yukarıdaki şekilde okların bağlı olduğu iki karedeki sayıların en büyük ortak bölenleri okun gösterdiği kareye yazılıyor. En alt satırdaki kareye aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? 12 ile 24'ün en büyük ortak böleni 12. Çünkü 24 12'nin 2 katı. 24 ile 32'nin en büyük ortak böleni 8. 4 kere 8 32, 3 kere 8 24. 32 ile 48'in en büyük ortak böleni 16. Çünkü 3 2 kere 16 32, 3 kere 16 48. 12 ile 8'in en büyük ortak böleni 4. 16 ile 8'in en büyük ortak böleni 16. Çünkü 16 8'in... Ha pardon, ben bunu yanlış yaptım. Pardon. Burada yanlış yaptım. Özür dilerim. 8 ile 16'nın en büyük ortak böleni 8. Çünkü 16 8'in 2 katı. 8 ile 4'ün en büyük ortak böleni 4. Neden? 8 4'ün 2 katı. O zaman B yazılması, B şıkkında verilen 4 yazılması gerekiyor. Semih kısa kenarı sabit ve uzun kenarı 10 santim olan dikdörtgen kartonları kenar uzunluğu 4 santim ve 6 santim olarak dikdörtgenler biçiminde kesiyor. Küçük parçayı kırmızıya, büyük parçayı maviye boyuyor. <coughs> Elde ettiği iki küçük parçanın arasına bir adet büyük parça, iki büyük parçanın arasına bir adet küçük parça koyarak aşağıdaki desenleri oluşturuyor. Oluşturduğu desenlerden birinin duvarının bir ucundan diğer ucuna doğru yan yana birleştiriyor. Alt sıraya da aynı hizada başlayarak devam ediyor. Örüntü sorusu keseceğiz. Örüntü. Örüntü şöyle oluşuyor. Kestik. Burada da kestik. Örüntü bu şekilde devam ediyor. 4, 6, 4, 4 daha 8, 6 daha, pardon, <clears throat> 8, 6 daha 14. 14 santim. Burada kestik. Burada da 6, 6, 12, 4 daha 16 mı? 16 santim. 14, 14, 14, 16, 16 santim devam ediyor. Böyle devam ediyor. Bakacağız şimdi burada. Bir küçük bir büyük çıkıyor değil mi? Bir küçük bir büyük çıkıyor şeylerden. Şimdi o zaman 14'te 16 bitecek değil mi o zaman? 14'te 16 en küçük ortak katı 2 ile 7 olur. 2 üzeri 4 olur. 16 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 16 112 mi yapıyordu? 6 kere 7 42 elde var 4. 7 kere 1'e 4 elde var. 112 yapıyor. 112 santim, 112 santim. Tamam. 112 santim, 112 santim. Şimdi buradan bir parça, buradan bir parça, buradan bir parça kullanıyor. Bak şöyle şey. Tamam. Bir küçük bir büyük çıkıyor ya. Bir küçük bir büyük, bir küçük bir büyük, bir küçük bir büyük. Yani şu parçalardan hep üçerli kaç tane var ama bunlardan bir dakika. 112'yi 14'e bölsek 16 parça böyle yapıyor. 16 parça yapıyor. O zaman 112'yi 16'ya bölsek 7 parça mı? 14 parça mı yapıyor? 14 parça yapıyor değil mi? 112'yi 14'e bölsek 16 parça yapıyor. Hayır, 16 parça yapmıyor. Bir dakika. 14, 112'yi 14'e bölsek 8 parça yapıyor değil mi? 8 parça yapıyor. 8 tane böyle yapıyor. 112'yi 16'ya bölsek 7 parça yapıyor. 7 parça, 8 parça. Böyle böyle örüntülerden 8 parça var. O zaman her bir örüntüde 3 tane kesiyor değil mi? Her bir örüntüde 3 tane kesiyor böyle böyle. 3 kere 7 21 tane kesmiş bu adam. Tamam. 21 tane kesti bak. Yukarıda bir tane daha örüntü var böyle. Şöyle. Bir tane daha örüntü var. Bir tanesi böyle için kesiyor. 22, bir de bunun için kesiyor 23. En az 23 tane kesmiş. Bakın bu çok büyük hata yapılma ihtimali yüksek. Neden hocam? Şimdi şöyle şöyle örüntüleri biz tamamladık mı? Her böyle bir örüntüde 21 tane kesmiş oluyor. Doğru? 3 tane kesmiş oluyor. Tamam, 3 tane böyle keserek bu iki tanesi yani kaç parça oluşuyor? İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça oluşuyor. 3 tanesini buraya, 3 tane buraya yerleştiriyor. Bundan 7 parça, bundan 8 parça var. 7 parçanın hepsinde 3 kere 7 21. Bir son bir parça artıyor. Şimdi bunu kesti ya. Bir tane buradan kesti 22. Şimdi bu kırmızıyı elde edebilmesi için en son kestiği parçada kırmızısını kullanmış, mavisini atmış. Maalesef. Yani 23 tane oluyor o yüzden. 22 yapılma ihtimali çok yüksek. Bunu unutup. Yukarıdaki 600 sütunluk tabloya Bedirhan ve Serkan'ı kendi isimlerini hiç boşluk bırakmadan art arda yazıp satırın tamamını dolduruyorlar. Buna göre sütunda kaç tanesinde N harfi alt alta gelir?
Yani. Burada 8. harf, burada 6. harf. 8. harf, 6. harf. Her aynı alt alta gelmesi için uzunlukların 8 ve 6'nın en küçük ortak katı olması lazım ya da katları olması gerekiyor. 8, 16, 24, 4 kere 6, 24. Her bir 24'te baş geliyor. O zaman 624'e bölersek 2 kere 24, 48, 12 mi 120, 25 tane alt alta geliyor. 25 tane. 25 tane alt alta geliyor. Evet. Tamam, basit yani. Yukarıdaki sayı bulmacasının boş kutularına sıfır dışındaki rakamlar birer kere yazılacaktır. Nasıl yani boş kutularına? Beyazlara mı yani? Satır veya sütun dışında yazılan sayılar o satır ve sütunun yazılışlarından çarpımıdır. Sıfır dışındaki rakamlar yazılacakmış. Hemen ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Yani 7 kere 1, 7. Böyle büyük ihtimal burayadır yani. Doğru mu? 7 kere 8 56 olur. Ama bakacağız. 3 kere 5 olur. 3 kere 5. 3 kere 6 olur artık. 3 kere 6. 3 kere 5 oldu. 36 hangi iki sayının çarpımı 4 ile 9 olur? 4 ile 9 olabilir. 36. 4 kere 7 28. 2 kere 28 56. 4 2 olabilir. 1'i kullandık. 4'ü kullandık. 9'u kullandık. 7 ve 8 kaldı. 7'yi de kullandım ben. 8 kalmış. Oo. B8. B8. C7. A'da 5 kere 8 40. 9 kere 40 360 mı? 360. Aynen A 360. O zaman 360'ı 8, 7, 15'e böleceğiz. 2 kere 15 30. 24. 24. 5C şıkkı. Evet. Yani rakamlar yerleştirildi mi? Yani artık ipuçlarını yakalamaya çalışacağız. Yani 7 veren başka ne var? 1 kere 7. Niye buraya 1 yazmadım? Çünkü burayı tamamlamak zor. 7'yi buraya yazmak yani biraz daha şey. 56 büyük ya. Tamamlamak zor. Esra bir kenarı en az 3 metre olan dikdörtgen şeklindeki biçimindeki bahçesini yine dikdörtgen biçiminde bir havuz yaptıracaktır. Bahçenin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıdır. Bahçenin iç bölgesine kenarlarına da temas edecek ve hiç boşluk vermeyecek biçimde 1 metrelik kare fayanslar döşenecektir. Fayanslar döşendikten sonra kalan bölgeye havuz yapılacaktır. 24 metrekare olan bahçeye yapılacak havuzlar aşağıdaki gibi olabilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 6 tane de burada 24. Tamam. Buna göre 60 metrekare bahçeye yapılacak olan havuzun üst yüzeyinin metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Üst yüzeyin alanı. 60 metrekare bahçeye, 60 metrekare olan bahçeye yapılacak havuzun. Yani artık mesela 60 metrekare ise o zaman ne olabilir? Yani mesela bir kere 60 60 olsa kalmıyor değil mi? Bir kere 60 60 havuz yapılamıyor. İki kere de olsa olmuyor değil mi? 2 kere 30 60 ama hani 2 santimlikse nereye yapılacak o zaman? Olmuyor. 3 santimlik olabilir. 3 kere 3 kere 20 60. Doğru mu? Yani burası 3, burası 3. O zaman burası o zaman bir dakika, 3 böyle, 3 böyle 20 olacak ya şimdi. 20 olacak bu birimler. 20 olacak. O zaman 18 tane buraya döşenecek. 18 tane buraya döşeniyor. 18 tane buraya. 18, 18 daha 36. Tamam mı? 3, 3 daha 6, 40, 42. O zaman 18 olabilir. 42, 20, yok 18 oldu. Niye öyle oldu? 18 birim, 18 birim. 18, 18, 36, 20 olacak ya. Şuralar. O yüzden yaptım ama 18, 18, 36, 3, 3 de 6, 42 oldu. 42, 18 oldu yani alan, tüm alan. O zaman yapacak bir şey yok. Ne olabilir mesela? 4'e 15 olabilir. 4 santim buraya, 4 metrekare buraya. O zaman buraya 15 olacağı için 13. 13 metrekare. 13, 13, 36, 36, 4, 4 daha 13, pardon 13, 13, 26, özür dilerim. 4, 4 daha 8, 34, 34, 26, 26 olabilir. 26 olabilir. Sonra 4 çarpı 15'te 5 çarpı 12 oldu o zaman burası. O zaman şimdi 5 çarpı 12 ise 5 buraya, 5 buraya. O zaman 12 olması için 10 buraya olacak. 10, 10 daha 20. 5, 5 daha 10, 30. 30 ise 30 kalır o zaman. 28 olmaz. Arada kaldı, o 28 olmaz yani. 30 kalır, olmaz. Tamam. Yani şey döşemek lazım. Araya şurayı boş bırakacağız. Metrekaresi ne olabilir? Hepsi bir metrekareliklerle döşüyoruz ya. Dikdörtgende hangi ikisinin çarpımı 60 olur diye sorusunun cevabını cevapladık aslında ama biraz tabii uğraştırıcı. Bir aşçı ihtiyacı olan yıllık zeytinyağı miktarını belirliyor. Bu ihtiyaç karşılamak için yeni şekilde verilen çuvallar halinde satılan A kalite ve B kalite zeytinlerin birini tercih edecektir. Bu aşçı hangi kalite zeytin tercih ederse zeytin aldığı zeytinin tamamının kullanınca ihtiyacı olan yağın tam karşılandığını görüyor. Daha ekonomik olan zeytin tercih eden bu aşçı aldığı zeytin için 4000 TL'den az ödüyor diyor. Diğerini tercih etseydi kaç TL daha az ödeme, fazla ödeme yapardı. Şimdi 150 kilogram zeytin var. %40'ı zeytin. %40'ı ne yapar bunun? 4 kere 5 20, 60.
60 mı? 60 yağ oranı 60 litre çıkıyor o zaman. 60 kilogram çıkıyor. Neyse. %28. 15 ile 28'i çarparsak 28'i 8 kere 5 40. 40'ın 0 elde var 4. 8 kere 1 8, 4 elde 12. 2 kere 5 10. 2 kere 1 2. 0 2 ama 150 kilogram diyor. Neyse 0 atacağız bir tane. 3200 oluyor o zaman. 3200 32 kere. 32 çıkıyor bundan. Bundan 60 çıkıyor. Vay be. %40. 4 kere 4 kere 5 4 kere 5 20 60. Vallahi bundan 60 çıkıyor. Bunda 32 çıkıyor. Vay be. O 60'ta 32'nin en büyük ortak böleni o şey, en küçük ortak katı kaç olur? En küçük ortak katı ya da katları bakacağız. 60. Bu şimdi 60 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 3. Doğru mu? 3 kere 5 15, 4 kere 15 60. Tamam. Bu da 2 üzeri 5. O zaman 32 ile 15'i çarpacağız. 32 ile 15 çarparsak en küçük ortak kat için 5 kere 2 10 elde var 1. 5 kere 3 15, 1 elde 16. 1 kere 2 2, 1 kere 3 3. 480'miş. 480 olabilir. 480 olabilir. O zaman 480 ise 8 çuval bundan. 480 ise 15 çuval da bundan. Şimdi 8 çuval bundan. 5 kere 8 40. 40'ın 0 elde var 4. 4 kere 8 32. 4 elde olsa 3600 TL ödüyor. Tamam. Bundan olsa 15 çuval. 350 çarpı 15. 15 ile çarpalım. 5 kere 5 25 elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde 17. 1 kere 5 5. 1 kere 3 3. 7 5 12. 3 bir de 4. Bir de elde 5 mi? Aynen. 5250 mi? Bir dakika. Çok mu çıktı? Yanlış mı yaptım yani? Burada 15 çuval alıyor bundan. 350 TL ödüyor. 5 kere 5 25 elde var 2. 5 kere 3 15 2 elde 17. 1 kere 5 5. 1 kere 3 3. 7 5 12 12 elde var 1. 3 4 elde 5 yapıyor. 5250 yapıyor. Doğru. 5250 TL yapıyor ama niye öyle yaptı? Çok çıktı. Bunda 450 TL bir çuvalı, 8 çuvalı, 5 kere 8 40, 40'ın 0 elde var 4. 4 kere 8 32 4 3600 çıkıyor.
Yani bunda bir hata. Diğer Ayşe diğer zeytin tercih etse kaç TL daha fazla ödeme yapar? Bunda bir hata yaptık ama. Neyse bir silelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir hata yaptık. 150 kilogram zeytinin %40'ını bulduk. 60 kilogram yağ çıkıyor bundan. 150 kilogram zeytinin %28'i 42 kilogram yağ çıkıyor. Burada hata yaptık. 42 ile 60'ın en küçük ortak katı 420 çıkıyor. Demek ki 420 kilogram yağ ihtiyacı var bu adamın. O zaman bundan 60 kilogram çıkıyorsa 7 çuval bundan alır. Bundan 42 kilogram çıkıyorsa 10 çuval bundan alır. Bundan 10 çuval alırsa 3500 TL öder. Bundan 7 çuval alırsa 3150 TL öder. Aradaki fark 350 TL'dir. Orada bir hata yaptık. Yani yüzde hesaplamada büyük bir ihtimal hata oldu. Müjdat ve Nesil'in beyaz eşya mağazasına aldıkları buzdolaplarının fiyatları ile ödeme koşulu aşağıda tabloda verilmiştir. Her ikisi de peşin ödeme yaptıktan sonra kalan ödeme eş taksitlerle bölmüşlerdir. İkisinin de bir taksit için ödeyeceği tutar eşit olduğuna göre Nesil'in kalan tutarı en az kaç taksitte böler diyor. %10'unu ödüyorsa peşin, %10'sa 3000'de ne olur? 3000'de %10'unu bulacağız. 300 olur. 300 TL peşin ödemiş, 2700. 2700. Tamam. %20'sini ödemiş peşin. 3600'ün %20'sini bulalım. İlk kere 36, 70, 720 TL'sinde peşin ödemiş. 720 TL peşin ödediyse 700 çıksa 0, 10'dan 2 çıktı 8, 15'ten 7 çıktı 8, 2880 mi? Aynen. 0, 8, 2, 10, 8, 10, 15, aynen. 2880 TL. 2880 TL. Şimdi burada eşit en büyük ortak bölenine bakacağız o zaman, değil mi? En az kaç taksitte öder? En büyük ortak bölen sıfırları atsak 288 ve 270'in en büyük ortak böleni. 270 şimdi sıfırları ekleyeceğiz, tamam. 27 yani 3'ün 3. kuvveti çarpı 2 çarpı 5. 288 2 çarpı 144 yani 2 çarpı 12'nin karesi. Bir dakika, direkt bölemedim. 4 yani o zaman 12'nin karesi 4 çarpı 3 olduğu için 2'nin 4. kuvveti mi oluyor? Aynen. 12 kere 12 4 4 16 2 üzeri 4. 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5 çarpı 3 çarpı bu kadar. 2 üzeri 5 çarpı ama 3'ün karesi, ama 3'ün karesi. 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesi. Tamam. Çünkü 12'de 3 var ama bir de bir 12 daha var. 3'ün karesi olacak o yüzden. Şimdi burada en büyük ortak bölen ne olur? 3 üzeri 2 çarpı 2 olur. Hepsinde olan. O zaman 3 kere 3, 2 kere 9, 18. 18 taksit. 18 yani 180 180 ödeyecekler. Eşitse madem. O zaman 2700'ü 180'e bölersek 1 kere 180 180. 17'den 8 çıktı 900, 900'de 185. 15 taksitle ödüyor bunu Müjdat. 2880'i 180'e bölersek 1 kere 180 180 8 0 1080 1086 taksit mi? Ha, Nesrin'i soruyormuş zaten. 16 taksitte öder. Nesrin 16 taksit. Müjdat'a sormuyormuş. Aradaki farkı da sormuyormuş. Ya biraz hesap kitap gerekiyor arkadaşlar. Bir dalacaksınız öyle böyle değil yani. Yüzdelik hesapları, en büyük ortak bölenler falan filan havada uçuşuyor artık. Nasıl buluyorsanız burada. Ben bu şekilde yazmayı tercih ettim. Yani çizgi çizip de yapılabilir ama sayılar çok büyük. Bence bu tarz şeylerde atabildiğiniz kadar sıfır varsa atın ki sonradan eklersiniz. Bence yani bana göre. Yani tabii ben şimdi genel bir taktik veremem. Herkesin kendine göre bir çözüm yöntemi vardır. Çok karışmak istemiyorum ama hani kolaylık olması için bunu yaparsanız daha iyi olur.